Test 66 soru 1. Yukarıdaki kare şeklindeki bir kartonun köşelerinden alanı 9 metrekare olan kareler kesilerek çıkarılıyor. Daha sonra kalan kısımlar katlanarak üstü açık bir kutu elde ediliyor. Elde edilen bu kutunun hacmi 108 metreküp olduğuna göre karenin bir kenar uzunluğu kaç metredir? Şimdi şu köşedeki karelerin her birinin alanı 9 metrekare olduğuna göre o zaman kenarları 3'er metre olacaktır. Çünkü bunlar bir kareymiş. Şimdi şu kısımlar katlandığı zaman arkadaşlar bir kutu elde edilecekmiş. Bize kutunun hacmini soruyor. Şimdi biz kutunun taban ölçülerini bilmiyoruz. X olsun. Bu da bir kare olduğuna göre o zaman bunların hepsi ne olacaktır? X olacaktır. Yüksekliği ise 3 olacak. Yani şöyle bir kutu oluşacak arkadaşlar. Şöyle çizelim. Şöyle bir kutu oluşacak. Tabanları X, yüksekliği ise 3 olacak. Bunun hacmini hesaplayabiliriz. Hacim nasıl hesaplanırdı? Taban alanı çarpı yükseklik olarak hesaplanırdı. Yani 3 çarpı x'in karesi eşittir 108 olmalı. Buradan x kare eşittir 3'e bölersek 36 olur. X'in değeri 6 çıkar. Bize neyi sormuştu arkadaşlar? Karenin bir kenarını sormuştu. Şimdi burası 6 ise şurası 3'tür. Burası da 3'tür. Toplamda 12 yapar. Cevabımız D seçeneğidir. Test 66 soru 2. Kenar uzunlukları bir birim olan 64 adet küp birleştirilerek 4 birim kenarlı büyük bir küp yapılıp küpün tüm yüzeyleri kırmızıya boyanıyor. Buna göre bu küp dağıtıldığında kenar uzunluğu bir birim olan küplerden kaç tanesinin iki yüzü boyanmıştır? Şimdi bu birim küpte arkadaşlar iki yüzeyi kırmızı olanlar şunlardır bakın. Şunların iki yüzü kırmızı olur. Şurası ve şurası kırmızıdır bakın. O halde şu üst sırada iki tane daha şurada var. İki tane de burada var ve iki tane de burada var. Toplam 8 tane olur. İkinci sırada bakın bir tane burada var. Bir tane burada var. Bir karşıda var. Bir de görünmeyen köşede var. 4 tane oldu. Aynı şekilde şu altta var. Bir tane şurada, bir tane burada, bir tane burada, bir de görünmeyen köşede var. 4. Alt sırada da bakın gene 2 tane burada var. 2 tane burada var. İkişer tane de görünmeyen kısımlarda var. Toplam 8 olur. Bunları topladık mı 24 olur. Cevabımız A seçeneğidir. Test 66 soru 3. Yukarıdaki şekli katlayarak bir küp yapmak istiyoruz. Hangi kareyi çıkarmalıyız ki kalan kareler bir küp oluştursun? Bu yüzeyleri birleştirdiğimiz zaman arkadaşlar A yüzeyi fazla kalacaktır. Dolayısıyla cevabımız A olur. Test 66 soru 4.
Yukarıdaki karton katlanıp küp haline getirilirse aşağıdaki görüntülerden hangisi elde edilebilir? Evet, burada arkadaşlar 3 boyutlu düşünce yeteneği isteyen sorular olduğu için biraz anlatımı güç bunların. Bütün seçeneklerde verilen, yani birincisi, ikincisi, üçüncüsü ve dördüncüsü de elde edilebilir bu küp kapatıldığında. Dolayısıyla cevabımız D seçeneğidir. Test 66 soru 5. Dikdörtgenler prizması şeklindeki bir tahta blok kesilerek kenar uzunluğu 1 cm olan birbirine eş 24 adet küp elde ediliyor. Buna göre başlangıçta ayrıtları farklı kaç dikdörtgenler prizması ile bu işe başlanabilir? Bu küplerin kesilmeden önceki oluşturmuş oldukları dikdörtgenler prizmalarını soruyor arkadaşlar. Kaç tane bu şekilde prizma olabilir diyor. Ne olabilir bu prizma? 1 çarpı 2 çarpı 12 şeklinde olabilir. Yani şöyle şekillendirmeye çalışayım. Şöyle ortadan bölersek şu şekilde bir dikdörtgenler prizması olur. Böyle bir tane yüksekliğinde kullanılmak üzere, iki tane genişliğinde ve uzunluğunda da 12 tane olacak şekilde ne yapılacak? Bir dikdörtgenler prizması olabilirdi. Ya da ne olabilirdi? 1 çarpı 3 çarpı 8 şeklinde olabilirdi. Yani burayı da bir daha bir uzatırdık şöyle. Bu durumda 8 tane girecekti buraya. Şöyle 8 tane olacaktı. Başka nasıl olabilirdi? 1 çarpı 4 çarpı 6 olabilirdi. Ya da 2 çarpı 3 çarpı 4 olabilirdi. Yani çarptığımız zaman bakın 24'ü elde edebileceğimiz 3 tane sayı aslında, bunu da söyleyebiliriz. Dolayısıyla cevabımız B seçeneğidir. Test 66 soru 6. 6 cm çapında ve 11 cm yüksekliğinde silindirik bir kap tamamen su ile doludur. Kap 45 derece eğildiğinde biraz su dökülmüştür. Buna göre kabın içinde ne kadar su kalmıştır? Şimdi hesaplayalım o halde. Bakın şurayı ben şöyle çizersem. Çap 6 olduğuna göre buranın da çapı 6 olacaktır. Şura 90 derece. İç tersten dolayı şu açı 45 derece yapar. Burası da 45 derece yapar. Dolayısıyla bu bir ikizkenar üçgen olur. Şu kısımda 6 olur. Şimdi şu silindirin hacmini hesaplayalım. Nedir? Pi çarpı r kare. Çap 6 olduğuna göre yarıçap 3 olur. 3'ün karesi çarpı yükseklik dediğimiz o da 6 olur. Bunun yarısı arkadaşlar dökülen suyu verir bize. Sadeleşir, 3 kalır. Demek ki dökülen su arkadaşlar 27 pi kadardır. Şimdi silindirin tamamını hesaplayalım. Pi çarpı 3'ün karesi gene yarıçap 3 olur. Çarpı yükseklik. Buradan da 99 pi çıkar. 99 pi'den 27 pi'yi çıkarırsak arkadaşlar 72 pi kalır. O halde cevabımız D seçeneğidir. Test 66 soru 7.
Yukarıdaki küpte karşılıklı yüzlerdeki sayıların toplamları birbirine eşittir. Küpün bütün yüzeylerindeki sayılar asal sayı olduğuna göre görünmeyen yüzlerdeki sayıların toplamı en az kaçtır? Şimdi bunların karşılarına öyle asal sayılar yazacağız ki arkadaşlar toplamlar hep birbirine eşit olsun. Şimdi ne var yüzeyde? 17 var. Diğerinde 13 var. Diğerinde ise 5 var. Mesela 2 olsaydı 17'nin karşısındaki ne yapardı? 19 olurdu. 13'e o zaman biz kaç eklemeliyiz ki 19 olsun? 6 eklemeliyiz ama bu asal değil. O halde 2 olmaz burası. 3 olur muydu? 17, 3 daha 20. Buranın 20 olması için 7 ekleriz. Bakın bu da asal oldu. Olabilir. Bu durumda 5'e kaç eklersek 20 yapar? 15. Ama bu asal değil bu sefer. Gene olmadı. Diğer ekleyebileceğimiz asal sayı kaç olur? 5 olur. Şimdi en az dediği için ben 17'den başladım ki en az olsun. Küçük değerden başlıyoruz. 17'ye 5 ekledik mi 22 olur. 13'e kaç eklersem 22 olur? 9 eklersem ama 9 asal değil. O halde 5'i de seçemiyoruz. Çünkü 9 asal olmadı. 7 eklersek 17'ye 7 ekledim 24 oldu. 13'e 11 eklersek 24 olur. Bakın bu da asal oldu. 5'e de 19 eklersek 24 olur. Hepsini de sağladı. O halde elde edilebilecek en küçük sayılar arkadaşlar 7, 11 ve 19'un toplamıdır. Bu da 37 olur. Cevabımız B seçeneğidir. Test 66 soru 8. İki tane dikdörtgenler prizmasının ayrıtları 4 çarpı 6 çarpı A ve 3 çarpı 8 çarpı B'dir. A ve B pozitif tam sayı ve iki prizmanın toplam yüzey alanları eşit olduğuna göre A artı B'nin alabileceği en küçük değer aşağıdakilerden hangisidir? O halde verilen bu prizmaların yüzey alanlarını hesaplayacağız. Birbirine eşitleyeceğiz. Şimdi şunun başlangıçtaki soldakinin yüzey alanını hesaplayalım. Bakın her yüzden 2 tane var. Dolayısıyla şu kısımdaki yüzeyin alanı nedir? 6 çarpı A'dır. Ama bundan kaç tane var? 2 tane var. Şurası 4'e 6'dır. O zaman 2 çarpı 4 çarpı 6 diyeceğiz. Ve diğeri de bakın A çarpı 4 çarpı 2'dir. Buradan ne olur olayımız? 12A artı 48 artı 8A topladık mı 20A artı 48 oldu. Diğerinin yüzeyini hesaplayalım burada da. 2 tane 8 çarpı B olur. Şurası da yine B'dir bakın. 2 tane 3 çarpı B olur. Artı 2 tane 3 çarpı 8 olur.
Burası 16B olur. 6B olur. 48 olur. Topladık mı şuraya arkadaşlar? 22B artı 48 olur. Bunların birbirine eşit olduğunu söylemiş. O halde 20A artı 48'in 22B artı 48'e eşit olması gerekir. 48'i öbür tarafa gönderirsek birbirini götürür. O halde 20A eşittir 22B kalır. Bunu 2 ile sadeleştirirsek arkadaşlar 10A eşittir 11B olur. A ve B birer tam sayı olduğuna göre o zaman A'nın alabileceği en küçük değer arkadaşlar 11 olur. B'nin alacağı en küçük değer 10 olur. Topladık mı da 21'dir. Cevabımız B seçeneğidir.